Hepinize selam arkadaşlar. Tom oynuyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, Tom'u.
Bakalım biraz da başka oyun oynayalım. dört yüz elli puan. Hmm. Şimdi bunu oynayalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı gideceğim, bakalım yanacağım mı arkadaşlar? Hadi git git git. Buradaki hızlıyı kaçırdım. Gene hala hızlıyım, hızlıyım. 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 Git git git. Koşa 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 koş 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 la koş la koş la Tom'la Angela koş la. Ben hayatta yanmam ama yanarım. Koş ula koş şu. Çok zorlaştı.
Ya arkadaşlar ya yandım. dokuz yüz puan iyi. Şimdi roket atışını oynayalım arkadaşlar. Yes, roket attım. Kaybettim arkadaşlar ya, olsun. Şimdi başka oyun oynayalım. Başka oyun. Jelibonları oynuyoruz arkadaşlar. Jelibon. Ha, böyle tamam. Jelibon. Hop. Yes. Bu ne abi? Bu ne? Biz görmüyoruz ama abi. Oldu. Tamam. Yes. Yes. Yaptım. Yes. Bu ne abi? Biz görmüyoruz işte, dedim ya, biz görmüyoruz. Yes. Uuu, yaptım. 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 Çıkalım. yüz elli puan almışım. İyi. Koş Tom koş. Tom'u koş, koşacaktım. Koş Tom koş. Şunları al. <laughs> Tom kaybetti. Arkadaşlar Tom kaybetti. Tom kahraman. Ya. İndirmemiz lazım ya. E neyi oynayalım? Uzay pinosu. Bu ne? Ha.
Bunu da kaybettim. Acaba şimdi ne oynayalım? Haki. Boncuk vurmaca. He, boncuğu bulacağım. Şu kon. He, mavi boncuğu vuracağım. Vurdum. Yeşil gelecekmiş. O zaman yeşile doğru. Ya. Mor. Kaybettim. Ee, neyse olsun. Ee, şimdi ne oynayalım arkadaşlar? Hı. Konuşan Tom. Ay, bunu da yüklememiz lazım. Hmm. Hafıza. Evet, birinci oyun. Olmadı, bulamadım. Buldum arkadaşlar. Buldum. Uuu, çok zorlandık. Buldum. Yaptım. Of. Ya şöyle böyle yaptım. Yaptım. Uf. Birisi açıldı. Yaptım. Artı bir kazandım. Ha böyle. Tamam. Ha? <laughs> sekiz yüz puan. Yahoo. Şimdi ne oynasak? Hı. Yapboz pasta kule. Bu ne birleştirin? Kahverengi. E ne çıktı ortaya şimdi? Hmm.
Hmm. Süre doldu herhalde, kaybettim. Süre doldu. Şimdi gelin. Ev, evet arkadaşlar, şimdi Mustafa benim oyunumu oynadı. Evet arka, evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben konuşsana. Evet. Evet, Tom'u bayılttım arkadaşlar. Merhaba. Hadi iyi geceler. <laughs> Arkadaşlar Tom'u uyuttum. Kızdı. Hmm. Tom'a yemek alalım. Ne alalım Tom'a? Uf. Uf, enerji. Açıklık. Şimdi acıkacak arkadaşlar. Oo arkadaşlar buza dönüştü Tom. Iy. Kaç yaşında Tom? Arkadaşlar Tom beş yaşında. Tom beş yaşında. Gene şu iksirlerden alalım. Gene Tom acıktı. Gene şu iksirden alalım. Aldım bir sürü arkadaşlar. Tom gene acıktı. Ne oldu Tom? Tom altı yaşına girdi. Ye, ye, ye. Yiyeceksin. Tom yedi yaşında. Tom büyüdü. Kendisine bakıyor, Tom büyümüş. yedi. Dördü geçmiş. La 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 la. Bakalım arkadaşlar, Tom'un kullanma gerek yok, Tom'un hediyesi. Arkadaşlar kanalıma arkadaş arkadaşlar kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.